Herkese merhaba. Nazik bir devden insan yiyen canavarlara bugün sizlerle dünyanın en büyük timsahını paylaşacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece iki saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. on numara Tavi Tavi timsahı. iki bin on yedide Filipinlerin Tavi Tavi adasında balık tutmakta olan bir balıkçı, okyanusta uzunca bir ağaç dalı olduğunu düşündüğü bir nesne gördü. Nesneye yaklaşınca hareket ettiğini fark etti ve birden bunun kocaman bir timsah olduğunu idrak etti. Hemen o bölgede avlanan diğer balıkçıları uyardı ve yerel yönetimi konuyla ilgili bilgilendirdi. Timsahı arayıp yakalamak için bir arama ekibi oluşturuldu. Ertesi gün yerini buldular ama bu canavar hemen pes edeceğe benzemiyordu. Ağlarını yırttı ve bir teknelerini batırdı. Ancak nihayetinde kazanan insanlar oldu ve timsahı kontrol altına almayı başardılar. beş nokta yedi metre uzunluğundaki bu timsah gerçekten de bir canavardı. Neyse ki şansına bu hayvanlara nasıl davranılması gerektiğine dair sıkı kurallar var. Bir timsahı öldürmenin cezası iki bin doları bulabilir ve on yıl hapisle cezalandırılır. Dolayısıyla timsahı hükümete teslim ettiler ve timsah kendisine bakılabilecek özel bir tesise gönderildi. dokuz numara Jaws üç. iki bin yirminin Ocak ayında ölmeden önce kırk beş yaşına gelmiş olan Jaws üç, Asya'da esaret altında tutulan en büyük timsah olarak biliniyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde Hindistan'da bir timsah parkında dünyaya gelmişti. Sonrasında bu park doğal yaşamın korunması amaçlı korunaklı bir alana dönüştürüldü ve on dörtten fazla türe ait sekiz binden fazla timsahı içinde barındırıyordu. Jaws'ın birçok kardeşi vardı ama o her zaman diğerlerinden daha özeldi. Gerçi burada özel derken ne demek istediğiniz de önemli. Daha çetindi demek daha doğru olabilir belki. Jaws o kadar çok büyüdü ki filmlerdeki yaratıklara benziyordu. Ayrıca kendisi içlerinden birini bacağından ısırarak koruculara alışık oldukları Hint timsahlarına kıyasla tuzlu su türlerinin ne kadar tehlikeli olduğunu öğretmiştir. İnanılmaz uzun boyu beş nokta on sekiz metreyi bulurken kilosu da beş yüz kilogramdan fazlaydı. Parkta yaşam güzeldi. Jaws'ın yemek vakitleri turistleri çeken bir etkinlik haline geldi. İnsanlarla daha iyi anlaşmaya başladı. Öyle ki bakıcılar onu elleriyle besliyordu. Adına gelince ondan önce ismi Jaws bir ya da Jaws iki olan bir timsah yoktu. Bu ismi almasının sebebi Jaws üç filmiyle aynı dönemde turistlere gösterilmesiydi. sekiz numara Pointe Noire timsahı.
Pointe Noire timsahına ait elimizdeki tek fotoğraf bu. Kongo Cumhuriyeti'nde bulunan bu devasa timsah yerlilerin başına bela oldu. Yerliler için büyük bir tehlike oluşturan timsah özellikle gezindiği bölgelerde balığa çıkan balıkçıları korkutuyor. Çiftçilerin büyükbaş hayvanlarına saldırıyordu. Onu durduracak herhangi bir çözüm bulamayan yerliler mecburen öldürmeye karar verdi. Bir grup timsah avcısı yola çıktı. Bütün bir öğleden sonrayı onu arayarak geçirdi ve en sonunda bulduklarında agresif timsah hızlıca onlardan uzaklaştı. Bir süre kaçan timsahı kovaladıktan sonra nihayetinde onu yakaladılar. Timsahın yaklaşık uzunluğu beş nokta dört metreydi. Timsah hemen öldürüldü ve yerlilere suyun artık güvenli olduğunu göstermek için bedeni bir kamyonla kasabada gezdirildi. Çöpe gitmesin diye o akşam bir kutlama yaparak hep beraber etini yediler. Siz hiç timsah eti yediniz mi? Yorumlarda yazın. yedi numara Gomek. Gomek, Papua Yeni Gine'de bin dokuz yüz seksenlerin başında yakalanan bir tuzlu su timsahıydı. bin dokuz yüz seksen beşte Floridalı bir çift tarafından satın alındı. Çift ona beş sene boyunca evlerinde baktı. Ancak timsah çok büyüyünce daha fazla evde bakamadılar. Onu bin dokuz yüz doksanda Augustine Timsah Çiftliği ve Hayvanat Bahçesi'ne sattılar ve Gomek hemen ziyaretçilerin ilgisini en çok çeken hayvan oldu. Tutsak hayatına hemen alıştı ve normal tuzlu su timsahlarına göre boyu çok daha uzundu. Yemeğini havaya fırlatıp ağzıyla yakalayıp yuttuğu bir gösteri buldu. Park çalışanları kafesine girip onunla yakın mesafeden ilgilenebiliyordu. Onun türünden başka bir timsah olsa muhtemelen hemen saldırırdı ama Gomek farklıydı. Parktaki hayatından memnun gibiydi. Maalesef bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayatını kaybetti. Öldüğünde yaşı tahminen altmış seksen arasındaydı ve boyu beş nokta dört metre, kilosu sekiz yüz altmış kilogram kadardı. Yani dünyada tutsak bulunan en büyük timsahlardan biriydi. Parkta onun anısına bir anıt yapıldı ve kafesinde varisi Maximo ve eşi Sydney kalıyor. Maalesef bu ikili Gomek kadar uysal değil. altı numara Cassius. Adını Muhammed Ali olarak bilinen boksör Cassius Clay'den alan timsah beş nokta dört metre boyu, dokuz yüz doksan sekiz kilogram kilosuyla iki bin on birde Guinness Rekorlar kitabına esaret altında bulunan en büyük timsah olarak girdi. O bir tuzlu timsah ve Avustralya'nın kuzey bölgelerinde büyük problemler yarattı. İnsanlara olmasa da koca koca teknelere saldırdığı için bin dokuz yüz seksen dörtte Queensland, Avustralya'daki Marineland Melanezya isimli hayvanat bahçesine gönderildi ve o zamandan beri orada. Vahşi doğadaki tehlikeli yaşamı sebebiyle Cassius'un ön bacağı, kuyruğunun ve burnunun ucu kopmuş. Parka geldiğinden beri ziyaretçilerin göz bebeği olan Cassius günde iki kez elle besleniyor. En az yüz on yaşında olduğu düşünülen timsahı rekorunda kimse geçemeyecek gibi.
beş numara Yayı. Siyah timsahları Güneydoğu Asya'da normalde yaygınca bulunur ancak habitatın kirlenmesi, güvenlik ve aşırı avlanma sebebiyle sayıları inanılmaz derecede düştü. Bu timsahların ne kadar büyük ve korkutucu olduğunu görmek isterseniz Tayland'daki Samut Prakan Timsah Çiftliği ve Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Burada yüz binden fazla timsah yaşıyor ve turistlere açık. Kulağa ne kadar eğlenceli geliyor değil mi? Ancak diğerleri arasından sıyrılan bir timsah var. Yayı. Hayvanat bahçesi çalışanları boyu altı metre, kilosu bin yüz on dört kilogram olan bu timsahın esaret altında olan en büyük timsah olduğuna inanıyor. Ancak bu sayılar diğer rekor sahiplerininki gibi resmi olmadığı için Yayı resmi olarak bu rekora sahip değil. Bu hayvanat bahçesinde son zamanlarda hayvanların yaşam kalitesine dair bir takım sorunlar meydana geldi. Bunun en büyük sebeplerinden biri sayılarının çok fazla olması. Bu parkta gösteriye çıkan timsahlar haricinde filler, aslanlar, kaplanlar ve maymunlar da var. Hayvanların bakımı iyileştirilmediği sürece Yayı'nın rekorlar kitabına girmesi zor. dört numara Brutus. Brutus'un boyu beş nokta dört metre ve Avustralya'nın kuzeyindeki Adelaide Nehri'nde yaşıyor. Bir sürü fotoğrafı yayınlandığı için yerliler arasında ünlü olan Brutus bir tuzlu su timsahı. Nehir, hayvanları doğalarında görmek isteyen turistlerin uğrak yeri. Brutus'un iki bin on birde sudan fırlayıp tur operatörünün oltayla tuttuğu eti kaparken çekilen görüntüleri internette çoğu kez paylaşıldı. iki ton ağırlığında ve seksen yaşında olduğu düşünülen bir şey için bu performans hiç de kolay değil. Ancak Brutus hiç sıkıntı çekmemiş gibi görünüyor. Onu daha da etkileyici yapan iki bin on dörtte çamurlu bir nehir kıyısında ağzında bir köpek balığıyla çekilen fotoğrafları. Evet, bir boğa köpek balığını alt eden bir timsahtan bahsediyoruz. Görgü tanıklarının dediklerine göre köpek balığı olay sırasında hayattaymış ancak muhtemelen pek uzun süre dayanamamıştır. Gezegendeki en güçlü ve agresif köpek balığı türü olarak düşünülen bir hayvana bu timsahın dişlerini geçirebilmiş olması bir tuzlu su timsahının ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. üç numara Bujang Senang. Ölümcül canavarlar halk hikayelerinde baş köşeyi alır ve Malezya'da insanlar uzunca bir süre Bujang Senang'ın hikayesini anlattı. Efsaneye göre karısını kurtarmaya çalışırken onu kaçıranlar tarafından öldürülen bir savaşçıydı. Bedeni suda süzülürken düşmanlarından intikam alabilmesi için bir şaman onu timsaha dönüştürdü. Buna ister inanın ister inanmayın ama gerçek olan bir şey var. O da Pereban Nehri'nde Bujang Senang olarak bilinen katil bir timsah vardı. İnsanlara ve büyükbaş hayvanlara yapılan birçok saldırının sorumlusu oydu. bin dokuz yüz doksan ikide nehir kıyısında genç bir kadını yuttu. Yetkililer başka olayların da yaşanmaması için harekete geçti ve timsahı öldürmek amacıyla bir ekip gönderildi. Timsah bulunana kadar yanlışlıkla yirmi farklı timsah öldürüldü.
Öldüğü sırada boyunun altı metre olduğu söyleniyor. Birkaç saatlik uğraştan sonra nihayet onu öldürmeyi başardılar. Timsahın kemikleri şimdilerde Sarawak Müzesi'nde görülebilir. iki numara Dominatör. Şöhretine rağmen Brutus, Avustralya'nın en büyük ve en kötü timsahı değil. Bu onur Brutus'tan biraz daha aşağı bir bölgede yaşayan Dominator isimli timsaha ait. altı metre boyunda olduğu düşünülen Dominator de tur teknesinden et yerken görüntülenmiş. Kolay av için ziyaretçiler önünde gösteri yapmaktan çekinmiyor. Tuzlu su timsahları bölgeleri açısından oldukça korumacı ve agresif olurlar. Bu yüzden Brutus ve Dominator birçok kez kavga etmiştir. Senelerdir süren bu kavgayı Dominator boyut avantajıyla kazanırken Brutus'un ön bacağı ve bir gözü kayıp. Nehri iyi tanıyan insanlar bu tarz bir hasarı yalnızca Dominatör'ün verebileceğini söylüyorlar. Yani kendinden daha büyük bir rakip olmadığı sürece gerçekten de o nehrin dominant gücü Dominatör'de. bir numara Lolong. Filipinler'de bulunan Bunawan Deresi dev timsahların yaşadığı bir bölge. iki bin on bir senesinde bu canavar yüzünden insanlar büyük korkuya kapıldı. Teknelere saldıran ve bir balıkçı ile ve bir kız öldürdüğü düşünülen Lolong'u yakalamaktan başka çare kalmamıştı. Timsahın izini sürüp yakalamak için yüz kişi üç hafta boyunca uğraştı. Timsah bulununca yerel bir ek turizm parkına gönderildi. Lolong ismi konulan timsahın boyu altı on sekiz metre ve ağırlığı bin yetmiş beş kilograma çıktı. Bu sebeple Lolong bir süreliğine dünyanın tutsak altında bulunan en büyük timsahı oldu. Ancak hapis hayatı ona hiç iyi gelmedi. üç sene sonra elli üç yaşındayken ani kalp durması sebebiyle öldü. Çok etkileyici bir hayvan olduğu için kemikleri ve derisi ayrıldı ve Filipinler'de Doğa Tarihi Müzesi'nde sergileniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz hiçbir timsah gördünüz mü? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.